Bugün size FiNiSHER marka kara sıva makinelerimizin çalışmasını ve avadanlık setini anlatacağım. Hadi ilk önce avadanlık setimizden başlayalım. Her makinamızla beraber bir adet takım sandığı, 2 adet temizleme topu, bir adet tornavida seti, bir adet harbi, bir adet boru anahtarı, bir adet tabanca memesi, çeşitli yardımcı sızdırmazlık elemanları, 2 adet de takım mevcuttur. Bununla beraber bir adet temizleme aparatı veriyoruz. Hortumları temizlemek için kullandığımız, hava ile birleştirdiğimiz noktada kullandığımız temizleme aparatıdır. Bir adet helezon sökmek için yardımcı aparat veriyoruz. Bunlar da avadanlık setimizin içerisinde mevcut. Bir adet yıldız kaplin dediğimiz alt sürükleyici ile motoru birbirinden bağlantı elemanı olarak kullandığımız parçayı veriyoruz. Bir adet dönüştürücümüz mevcut. İki hortumu birbirine bağlamak için kullanmaktayız. Bir adet de tabanca vermekteyiz. Tabancamız genel olarak üzerinde bir adet vanası hava içi kapatmak için kullanılan, bir adet bağlantı ekipmanı hava ile birleştiği yer, bir adet de harçla harç hortumuyla birleştiği bağlantı ekipmanı mevcut. Burada üzerinde tabanca memesi takılıdır. İçerisinde bir tane üfleme borusu mevcuttur. Bu harcın duvara püskürtürken ne kadar mesafede püskürtmesi gerektiğini ayarlamamızı sağlayan bir adet somunu mevcuttur. Üzerindeki bu üfleme borusu tabanca memesinin şu iç deliğinden yaklaşık olarak 2,5 santimetre aşağıda olması gerekmektedir. 1 metre yardımıyla hava borusunu ölçersek burada göreceğiz. 2,5 metre ayarladığımızda buradaki somunu sıkarak tabancamızı çalışır hale getirebiliriz. Bununla birlikte 30 metrelik elektrik kablomuz, 10'ar metrelik 35 mm çapında harç hortumumuz, 20 metrelik 50 mm çapında harç hortumumuz mevcuttur. Bunları birbirine bağlayacak 3 adet de hava hortumumuz mevcut. Toplamda hortumlarımızın uzunluğu 40 metredir.